Dünyada en çok istismar edilen kavramlar, hiç şüpheniz olmasın, Allah ve din kavramlarıdır. İnanan zihin inandığı sandığı değerleri sorgulamadığı ve akletmeyi kendi yerine başkalarına devrettiği için, akleden ama bu akletmeyi şeytani hevesler uğruna dünyalık biriktirme ve hegemonya kurma adına kullananlara devrettiği için de aldanma çok çabuk olmakta. Bu aldanış gerçekleştikten sonra yazık ki bir daha içinde şüpheler taşısa da gerçeğe gözünü açması kolay kolay gerçekleşmemektedir. Ayetlerin dillerde seksek oynadığı ama bu iman iddiasının yazık ki gırtlağımızdan kalbimize inmediği şu dönemde her geçen gün sayısı artan camiler, açılan Kur'an kursları, artan dindar sayısına rağmen hali pül meralimiz de bu tespitimin ispatı olsa gerek. Zira aklın kullanılmadığı ve adeta kiralandığı bu teslimiyetle nicedir hesaplaşma halindeyiz. Allah'ın gönderdiği din ve bu dini tebliğ eden elçi yanlış olabilir mi? Haklı olarak hayır diyeceksiniz. Ama gelin görün ki ısrarla söylediğim gibi elindeki Kur'an yaprakları ile dünyaya hükmeden bir avuç sahabenin elindeki Kur'an ile bizim elimizdeki Kur'an aynı Kur'an iken biz dünya nüfusunun %23'ünü oluşturmamıza ve yaklaşık 2 milyar inananı ile gadre uğramış, Siyonist şeytanın emperyalizm bayrağı altında kapitalizm dinine iman etmiş durumdayız. Öyleyse bu din bizim aklımızı kullanmamamızın hezeyanında, çıkar ve cehaletimizin girdabında boğulmuş durumda ve geçmişin kalıntıları ile de biz mensuplarının elinde afyonlaşarak tanınamayacak hale gelmiştir. Ne mi anlatıyorum? Şöyle eğri oturup doğru konuşalım bu sohbetinde ve şu sorularıma lütfen samimiyetle cevap verelim. Ezanlar ve Kur'anlar gümbür gümbür okundukça bu mümbit coğrafyaya gümbür gümbür hak, hukuk, adalet geliyor mu? Hayır. Artan dindarlığımızla beraber nezaket mi artıyor toplumda yoksa yobazlık mı? Camilerimiz dolup taştıkça, insanlar hacca, umreye gitmek için yarıştıkça, İmam, İmam Hatip, Kur'an kursu, ilahiyat ve türbanlı sayısı arttıkça, cemaat ve tarikatlere katılanlar çoğaldıkça, bu mümkün coğrafyada şefkat, merhamet, nezaket, hak, hukuk, adalet ve empati artıyor mu, azalıyor mu? Yoksa tam aksine şefkatsizlik, merhametsizlik, vicdansızlık, haksızlık, hukuksuzluk, ahlaksızlık ve adaletsizlik sel olmuş akıyor mu? Vicdan aynasından bakmak yeterli aslında. Evet, bugün yüz binlerce camimiz, bir o kadar Kur'an kursumuz, müftülüklerimiz, ilahiyat fakültelerimiz, tarikatlarımız, cemaatlerimiz, bütçesi kabardıkça kabaran Diyanet İşleri Başkanlığımız, yetmedi sabahtan akşama kadar din anlatan televizyonlarımız, radyolarımız, gazetelerimiz var. Sokakta, kahvede, iş yerinde, evlerde sürekli Allah'tan, kitaptan, peygamberden bahseden milyonlarca insan selinde içerisinde ayet, hadis yani dini konular geçmeyen sohbetimiz neredeyse yok gibi. Her cümlemizde ya Allah razı olsun var, ya inşallah var, ya maşallah var ya da başka bir dini terminoloji. Tüm konuşmalarımız selamun aleyküm diye başlıyor, Allah'ın izniyle de diye devam ediyor, elhamdülillah diye bitiyor. Yani aslı tabiri caizse paçalarımızdan din akıyor. Ama bu hal ve ahvalimizde eylemlerimizi, söylemlerimizi birbirinden fersah fersah uzak, dilimiz dinsel terminolojiyle süslenmiş olmasına rağmen eylemlerimizi bir o kadar dinden uzak, ahlaktan beri bir durumda maalesef. Denebilir ki anlatılan din gerçek din değil. Bu savunmanın haklılık payı var olmasına rağmen ama bence bu kolaycı bir savunma. Zira az önce andıklarım hiçbir kurum, hiçbir topluluk, hiçbir iletişim aracı hırsızlık yapın demiyor. Ama toplumda çalıp çırpmak almış başını gitmiş durumda. Bunların hiçbiri adaletsiz olun demiyor. Ama toplumun hemen hiçbir kesiminde hak, hukuk, adalet diye bir şey kalmadı artık. Hiçbiri insan öldürmek iyidir demiyor. Ama her gün özellikle Müslüman coğrafyalarında ve yazık ki din adına onlarca insan ölüyor, öldürülüyor, yerinden ve yurdundan sürülüp göçe zorlanıyor. Hiçbiri yetim hakkı yiyebilirsiniz demiyor. Ama bırakın yetimin hakkını, yetimin kendisini yiyen insanlar türedi bu toplumda. Hiçbiri çocuklara, hayvanlara tecavüz edebilirsiniz demiyor. Ama cinsel istismara uğrayan çocukların, hayvanların sayısı artık hiç de azımsanacak gibi değil.
Veya hiçbiri menfaatçi olun demiyor ama kendi çıkarı için her şeyi yakıp yıkabilecek insanlar hiç de az değil artık bu toplumda. Hiçbiri dürüst ve namuslu olmayabilirsiniz demiyor ama dürüst, tutarlı ve ahlaklı olmak artık hemen hemen hiç kimse için önem arz etmiyor. Hiçbiri yalan söyleyebilirsiniz demiyor ama yalan söylemek, dün söylediğini bugün inkar etmek, bir dediği diğerini tutamamak artık çok normal. Hiçbiri vefalı olmayın, dostlarınızı ihanet edin demiyor. Ama kendi çıkarı söz konusu olduğunda herkesi ve her şeyi unutan insanlara neredeyse taparcasına bir sevgi ve bağlılık gösteriyoruz. Evet, eski nazaran daha çok namaz kıldığımız, daha çok oruç tuttuğumuz, daha çok tesettüre girdiğimiz, daha çok belki dini kitap okuduğumuz doğru ama bütün bunlar sanki bir işe yaramıyor ve bizi daha ahlaklı, daha dürüst, daha adil yapmıyor. Dolayısıyla da iman bir türlü boğazımızdan inip yüreğimize ulaşmıyor. Yani bir avuç sahabenin elindeki Kur'an yaprakları ile dünyaya hükmettiği bir din ile bugün elinde aynı mushaf olan, aynı Kur'an olan yaklaşık 2 milyar inanı ile gadre uğrayan bir din var ortada. Peki neden böyle? Neden her yerden din fışkırırken biz böyle olduk? Daha önceki sohbet ve konuşmalarımda arz etmişimdir. İslam coğrafyalarında müthiş bir oyun oynanıyor. Ve Müslümanlar özü yok edilmiş, kabuğu kalmış din ile kandırılıyor, avutuluyor, uyutuluyor ve vuruluyorlar diye. Peki Müslümanlık iddiasına olan bizler ne yapıyoruz bu konuda? İşte bizim sorunumuz da asıl burada başlıyor. Zira Kur'an-ı Kerim'i irdelediğimizde gözünü yumarak inanma diye bir şey yoktur. Tam tersi, gözünü, kulağını, kalbini tarihe, hayata ve tabiata açarak gerçeğin peşine düşme vardır. Gözleri kör, kulakları sağır ve kalplerine mühür vurulmuş olanları, ellerini, gözlerini ve gönüllerini harekete geçirmeyerek uyuşturup donduranları Allah hayvandan daha aşağı bir yere koyuyor. Kur'an ise insanın idrak faaliyetine derin ve kavrayış bilgelik, yani hikmet diyor. Madem inandığımız kitabın ve iman ettiğimizi iddia ettiğimiz Rabbimizin emirleri bu, öyleyse biz bugün neden bu haldeyiz? Kanımca en büyük sıkıntımız bizi diriltmesi gereken inancımızın bugün uyuşturmuş olması. Yani afyonlaştırmış olması. Afyon uyuşturmak demek olduğuna göre insani açıdan bu zihni uyuşturan, donduran, çalışmaz hale getiren şey demek oluyor. Nasıl mı? Hep beraber bakalım.
Kainatta her şey belli bir düzen halinde sünnetullah dediğimiz kurallar dahilinde görevinden ve üzerine yüklenen sorumluluktan taviz vermeksizin bir zincirin kopmaz halkaları gibi üzerine vahyedilen emri ifa etmekle görevli. Bu Rabbin kanunu çünkü. Zira siz hiç güneşin doğmadığını, gecenin kararmadığını, yazın ısıtmadığını, kışın üşütmediğini, arının bal yapmadığını, koyunun süt vermediğini, ineğin et vermediğini düşünebilir misiniz? Tabii ki hayır. Çünkü bunlara vahyedilen ilahi emir bu doğrultudadır. İşte afyonlanma olgusu tam da bu noktada devreye giriyor. Mesela yüzlerce ayette geçen akledin emrine rağmen deniyor ki kayadan nasıl deve çıkar? Bunun bir örneği var mı? Test edebilir miyiz? Cevap net. Ne yani, Allah yapamaz mı? Allah'ın kudretinden şüphen mi var? İsa evin bacasından nasıl göğe çıkar kardeşim? Bunun bugün bir örneği var mı? Test edebilir miyiz? Cevap yine aynı. Ne yani, Allah yapamaz mı? Allah'ın kudretinden şüphen mi var? Peki diyorsunuz, bir insanı ateş nasıl yakmaz? Bunun bugün bir örneği var mı? Test edebilir miyiz? Cevap yine aynı cevap. Ne yani, Allah yapamaz mı? Allah'ın kudretinden şüphen mi var? Hayır kardeşim, Allah'ın kudretinden şüphemiz yok. Ve bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Sünnetullah'ın kuralları belliyken görüyoruz ki burada Allah kavramı iman etmek adı altında afyon işlevi görüyor. Ne tarihten, ne hayattan, ne tabiattan, ne de edebiyattan delil getirme, araştırma gereği, hatta Allah'ın kavli ayetini yani Kur'an-ı Kerim metnini okuma gereği bile duymuyoruz. Dikkatle okusak aslında orada öyle denmediğini göreceğiz. Hele duyduklarımızı kevni ayetleriyle yani kainat ayetleriyle test etme ihtiyacını hiç hissetmiyoruz. Verilen mesaj net. Önce iman et, sonra düşünürsün. Yani mantığıma aykırı ama inanıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Kanımca bu Kitab-ı Mübin'in anlattığı iman değil. Hatta bir tık öteye geçip diyebilirim ki bu iman değil, afyondur yahu. Çünkü Kur'an imanı içinde akıl olan, düşünce olan, şüphelerden, sorulardan, arayışlardan, acı çekmelerden geçerek oluşur. Canlıdır ve dinamiktir. Çünkü iman şu an bilfiil yaşayan, hareket halinde olandır. İnip çıkan, artıp eksilen, yeni ve taze olandır. Kur'an-ı Kerim'e bakın, bugün ısrarla yasaklanmaya çalışılan sorgulama işini bizzat peygamberler başlatmamış mı yahu? Ne diyordu Hz. Musa Araf suresi 143. ayette? Ne diyor Allah'a? Bana kendini göster. Peki Bakara 260'ta Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster. Bugün Müslüman zihin bu tür soruları soramıyor ki. Neden, niçin, nasıl sorularını şeytanca sorular olarak imanı zayıf olmanın göstergesi sayıyor. Halbuki ilk soruyu melekler bile sormuştu. Bakara 30. ayette. Allah'ım sen kan dökecek ve fesat çıkaracak birisini mi yaratacaksın? Dikkat edin. Bu sorularla bize inkarın değil aslında imanın yolu gösteriliyor. Bize çelik gibi bir imana bu tür soru ve sorgulamalarla ulaşabileceğimiz gösterilmek isteniyor. Bu noktada diyebiliriz ki Kur'an'da kalbin eylemi olan iman fiilin konusu Allah ve ahiret yani kıyamet günüdür. Geride kalan ne kadar konu varsa hepsi imanın değil bilginin konusudur. Onun için ne yani olamaz mı Allah'ın kudretinden şüphem mi var argümanı yalnızca burada kullanılır, burada kullanılmalıdır. Nesnesi tarih, hayat ve tabiat olan konularda da akla dayalı sorgulamalarda da aynı argümanı kullanırsan işte Allah kavramı orada afyona dönüşür. İnsan zihninin tarihi, hayatı ve tabiatı kendi yalın gerçekliği içinde anlamasına engel olur. Tarihin, hayatın ve tabiatın ne ise o şekilde anlaşılmasına engel olan, olup bitenin içine girmemize, ona nüfuz etmemize imkan vermeyen ve bizi gerçekliğin doğasında yabancılaştıran bir fenomen haline gelir. Demek ki ne Hz. Salih'in devesi, ne Hz. İbrahim'in ateşe atılması, ne Hz. Süleyman'ın karıncaları, ne Ashab-ı Kehf'in 300 yıl uyuması, ne Hz. Musa'nın denizi yarması, ne Hz. İsa'nın ölüleri diriltmesi, ne Hz. Peygamber'in ayı yarması gibi konular imanın konusu değildir. Bunlar tamamen tarihin, hayatın, tabiatın ve bunları anlamamızı sağlayacak bilginin, belgenin, deneyin, kanıtın, araştırmanın, sorgulamanın ve incelemenin konusudur. Yani ne diyor Allah? Ne dendiği üzerinde iyi çalış. Tarihe, hayata, tabiata git, orada ne olduğunu anlayacaksın diyor. Zaten diğerlerine gitmeye bile lüzum kalmadan daha metin üzerinde bunların hiçbirisinin öyle sanıldığı gibi olmadığını göreceksin. Okumayı bilmemekten, ne dendiğini anlamamaktan, bilgiden korkmaktan, dahası ne yani olamaz mı Allah'ın kudretinden şüphem mi var argümanını yanlış yerde kullanmaktan kaynaklanan kör bir itikatın sürüp gittiğini göreceksin diyor Allah. Görülüyor ki ne yani Allah yapamaz mı argümanı burada Müslüman zihni uyuşturan, tarihe, hayata ve tabiata yabancılaşmasına neden olan bir afyona dönüşmüş oluyor. Bu durumda Müslüman kimdir denince akla gelen gerçeğe teslim olan, yani hakka teslim olan değil, Allah deyince her şey teslim olaveren oluyor.
Gerçekte orada ne olup olmadığının da hiçbir önemi kalmıyor. Sizce böyle işleyen bir zihnin araştırma yapması, bilginin, belgenin, sorgunun, delilin, kanıtın peşine düşmesi mümkün müdür? İslam dünyası tam da bu yüzden uyuşmuş, donmuş bir vaziyette değil midir? Allah ile uyanan bir dünya, Allah ile uyuyan bir dünya haline gelmemiş midir? İşte buna Ali şeriatının da deyimiyle dinin öteki yüzü diyoruz. Demek ki kişiyi bir şey inandırmak istiyorsanız bugün olduğu gibi önce hikmetinden sual olunmaz, kudreti sonsuz, dilediğini istediği gibi yapan bir Allah anlayışını benimseteceksiniz. Sonra kudretinden şüphen mi var? Hikmetinden sual mi ediyorsun? Neyi dilerse onu yapar, onu da öyle yapmış işte diyeceksiniz. Böylece emin olun, inandıramayacağınız, kabul ettiremeyeceğiniz hiçbir şey de kalmayacak. Evet, bugün geleneksel İslam adı altında yapılan bu değil mi Allah aşkına? İşte bu dinin afyon yüzüdür. Peki bizim kitabımızdaki durum ne? Bunun tam tersi. Zira Kur'an akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Neden aklınızı kullanmıyorsunuz? Allah aklını kullanmayanları pislik içinde bırakır. Ya onlar yanıldılar ise diyerek onlarca yerde tutulmuş akılları işletmeye ve donmuş vicdanları açmaya çağırıyor. Ama yazık ki Müslümanlar bunların hep inkarcılar için söylendiğini sanıyor. Öyle ya, bir kez iman ettik mi bunlara ne gerek var? O imanla bütün her şeyi açıklıyoruz. Sıkıştığın her yerde Allah'ın kudretinden şüphen mi var, imanın yok mu diye yeter. Oysa imanın hadisin deyimiyle 73 şube olması, bununla en küçüğünün yoldan bir taşı kaldırmak gibi daima eyleme, amele, hayata, sokağa dönük yüzü olması gibi bir zihin eylemi olan anlama faaliyetinin de 30 tane aşaması var. Bunların tamamı da insanın tarihi, hayatı ve tabiatı anlama ve kavrama faaliyetini ifade ediyor. Ne demiştik? Kur'an insanın idrak faaliyetine derin ve kavrayış, bilgelik yani hikmet diyor. Bu faaliyetin 30 aşamasından en önemlini beraber bir sayalım. <clears throat> Şuur yani fark etmek, ispat yolunu araştırmaksızın idrak etmek. Tasavvur, idrak edilecek şeyin manasını resmedebilmek. Hıfz, resmedilen şeyi zihinde korumak. Zikir, hıfzedilmiş olan şeyi unuttuktan sonra zihne geri döndürmek, onu hatırlamak. Fehm, yani sözü anlayabilmek. Fıkıh, sözün maksadını anlamak. Akıl, Sebep sonuç sürecini izlemek, sebebi sonuca, sonucu sebebe bağlamak. Dirayet, maksat ve öncüllerden hareketle bilmek. Zihin, bilgi kazanma gücü, fikir, mevcut olandan hareketle mevcut olmayana geçiş. Tedebbür, arka planda düşünebilmek. Zeka, çabucak kestirebilme yeteneği. Feraset, görünen gerçeği görünmeyen konusunu delil olarak getirmek. Basiret, içgörü, kalp gözü. Vecd, iç ses, iç buluş. İşte bütün bunların hepsini birden Kitab-ı Mübin, süzülmüş bilgi, yani bilgelik, yani hikmet diyor. Demek ki Arapların gem vurma anlamında kullandığı bu hikmet, bu durumda insanoğlunu gemleyici, yanlış işler yapmasını önleyici, suça ve günaha kaymaktan ve sorumsuzca yaşamaktan kurtarıcı, medeni bir insan haline getirici gemler olmaktadır. İşte bu gemlere Kitab-ı Mübin, süzülmüş bilgi, bilgelik yani hikmet diyor. Bu bir insanda yukarıda anlama süreçlerinin tümü birden çalıştırıldığında gerçek anlamıyla ortaya çıkıyor. Aksi halde insan bugün olduğu gibi gemi azıya almış at gibi kontrolden çıkıyor. Kur'an-ı Kerim 30'a yakın kavramla yüzlerce yerde bizden ısrarla ve o boyuna bunları istiyor. Aklını kullan diyor. Yahu aklını kullan, akletmez misin, düşünmez misin diyen bir Allah inancı hiç afyon olur mu? O Allah ki bilgiyi yani bilme yeteneğini, eşyaya isim koyma kabiliyetini, insana yani Adem'e yaratılıştan bizzat kendisi lütfetmiş. Üstelik bunu kullanacak aklını işletmediği için de insana kızıyor. Onun için Kur'an kendisini zikir diyor. Yani verilenin, lütfedileni hatırlatma, peygamberlerin yaptıklarını ise inzar diyor. Yani verileni, lütfedileni, yani aklı ve vicdanı derin uykulardan uyandırma, uyanışa çağırma. Az önce söylediğim gibi biz ise nedense bütün bunları hep inkarcılara yönelik anlıyor. Ben zaten iman etmişim, bunlar bana hitap etmiyor diye düşünüyoruz. Çünkü kurtulmuşluk vehmi içindeyiz ve yazık ki yapılan hiçbir uyarıyı kendimize yönelik almıyoruz. Böylece de maalesef insanlık acı ve ızdıraplarının baş kaldıran sesi olarak doğmuş bir din, insanlık acı ve ızdıraplarını kader diye bastırmanın aracı haline geldi. Zulme isyan olarak doğmuş bir din, ulul emre itaat adı altında zulme rızanın, haramiye biatın telkin aracı oldu. Haksızlığa itirazın soylu sesi olan bir din, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytanların yalaka yuvasına döndü.
Hiçbir ücret istemiyorum diyerek saf bir yürek temizliğiyle başlayan bir din, pazarların en büyüğü, sektörlerin en karlısı haline geldi. Kuru hurma yiyen bir kadının oğluyum diyen ve alemlere rahmet olarak gönderildiği bizzat Allah tarafından müjdelenen bir peygamber maalesef din pazarlarına meta yapıldı. Kölelere özgürlük yani fekku regabe diye doğmuş bir din, insanları köleleştirmenin vasıtası haline geldi. Aklını kullanmayan pisliğe batar diyen bir dinin mensupları, insanlık liginde akıl tutulmasının şampiyonu haline gelerek vahiy adına akıl düşmanlığının kalesine dönüştü. Sağlığında müşriklerin bütün mucize isteklerini ısrarla reddeden, yahu ben de sizin gibi beşerim diyen bir peygambere anam, babam ve bütün değerlerim ona feda olsun. Ölümünden sonra müşrikler ne istediyse hepsi yaptırıldı. Evet, yaşayan gerçek bugün gözümüzü yaşartmıyor ama ömrümüz ölüm menkıbeleri ağlamakla geçiyor. Biz yaşayana, gerçeğe, hayata, tabiata kör olmuş durumdayız. Gözlerimiz var görmüyor, kulaklarımız var duymuyor. Geçmiş çağlarda yaşıyor, hatta geçmişe tapıyor, ölü seviciliği yapıyoruz. Ruhlardan, ölülerden medet umuyoruz. Ölülerin, cinlerin, perilerin dünyası bizim dini dünyamız. Gerçeğin, hayatın, tabiatın dünyası değil. Peygamberimizin iyi bakın, ibret alın, işte Allah'ın apaçık ayeti diye işaret ederek gösterdiği gökteki ay, şimdi, şu anda hem de her gece bizim de tepemizde. Mümin ellerce tıpkı onun yaptığı gibi işaret edilip gösterilmeyi mahzun mahzun bekliyor. Biz bu yaşayan ayeti görmüyoruz da kandil gecelerinde vaizlerimizin yarıldı, bölündü şeklindeki mitolojik anlatılarını Alaaddin'in sihirli lambası veya uçan halı tadında üstelik şekerleme yapa yapa nasıl da dinliyoruz, farkında mısınız? Çünkü alıştık ve gerçek bizi sıkıyor. Oysa aklı veren Allah, esmayı yani bilgi üretmeyi, eşya isim koyma yeteneğini Adem'e veren Allah, Adem'e yani bizlere aklı ve vicdanı yerleştiren Allah, insana oradan her dem seslenen Allah. Hayır kardeşim, böyle bir Allah insan zihninin afyonu olamaz. Gerçeğin ta kendisi olan din de halkları uyuşturma rolü göremez. Gerçeği bilmeye ve anlamaya yarayacak aklı ve vicdanı insanoğluna kendisi veren Allah nasıl insan zihni uyuşturan bir afyona dönüşür yahu?
Hayır, hayır, bu din afyon olsun diye değil, Kisra'nın karşısında dikilen sahabenin diliyle bütün dinlerin zulmünden ve afyonundan, uyuşturmasından insanlığı kurtarmak için geldi. Farkı fark edebilme ve bu farkı yüreğimize dert edinme dua ve temennisiyle. Sahibi emanetsiz inşallah.